Dostlarım merhaba. Geçen hafta eski bir çocukluk arkadaşımı ziyarete gittim. İstanbul yakasında şehre biraz uzak müstakil evlerin olduğu bir sitede oturuyor. Evinin bahçesi var ama arkadaşımın bahçeyle arası pek iyi değil. Birkaç yıl önce kendisine götürdüğüm domates, biber fidelerini beni kırmamak için şöyle bahçesinin bir köşesine ekti ama bakmadığı için fideler kurudu. Arkadaşımı muayene ederken karısı eşinin hiç evden dışarı çıkmadığından şikayet etti. Gece geç vakitlere kadar televizyondaki tartışma programlarını izliyor. Ertesi gün de öğlene kadar yatıyormuş. Kadıncağız çok dertliydi. Kocasının incir çekirdeğini doldurmayan şeyleri kafaya takıp kendisini ve etrafındakileri huzursuz ettiğini söyledi. Pek çok emeklinin benzer sorunlarla karşı karşıya olduğunu biliyorum. Kendilerine evden dışarı çıkmak için bir sebep bulamayanlarda zaman içinde hem fiziksel hem ruhsal sorunlar ortaya çıkıyor. Arkadaşımın muayenesini bitirdim. Sonra başucunda duran ilaç kutularını göstererek "Bak" dedim, "benim getirdiğim fidelere iyi baksaydın bu ilaçların yarısından kurtulurdun." Ne alaka der gibi yüzüme baktı. Kutulardan birini elime aldım. En başta dedim, bu antidepresan ilacı almana gerek kalmazdı. Dostlarım, hepimizin başına gelmiştir. Zaman zaman şöyle bir şeyi kafaya takar, öfkemizi, kızgınlığımızı beynimizin içinde döndürür dururuz. Psikolojide buna zihinsel geviş getirme anlamında ruminasyon deniyor. Araştırmalar ruminasyondan kurtulmanın en etkili yolunun açık havaya çıkmak, özellikle de bahçe işleriyle uğraşmak olduğunu gösteriyor. Bakın dikkatinizi çekerim, caddede veya alışveriş merkezinde yürümek aynı faydayı göstermiyor. Ruh sağlığı için mutlaka doğaya yakın olmak gerekiyor. Benden size tavsiye, beyninizin olumsuz bir soruna takılıp kaldığını hissettiğiniz anda kendinizi hemen dışarı atın. İster bahçenizle uğraşın, ister parkta yürüyüş yapın. Bilim henüz sırrını tam olarak çözemedi ama bitkilerle birlikte olmak kesinlikle ruhsal ve bedensel sağlığımıza iyi geliyor. Doğa ile iç içe olmaya başlayanlar hayattan memnuniyet duygularının eskiye göre %55 daha arttığını söylüyorlar. Küçücük bir alanda yetiştirdiğiniz domatesin, biberin, maydanozun bütçenize bir katkısı olmayacağı açık. Buna karşılık sağlığınıza etkisi tahmin edemeyeceğiniz kadar çok olacaktır. Toprağa, bitkiye ne kadar yakın olur, ne kadar çok gün ışığı alır, bahçede ne kadar yorulursanız gece o kadar iyi uyursunuz. 18 ayrı çalışmanın değerlendirildiği bu meta analiz, açık havada doğayla iç içe olmanın ajitasyon, depresyon, anksiyete gibi ruhsal rahatsızlıklara iyi geldiğini gösterdi.
Arkadaşıma bütün bunları anlattım ama yüzündeki ifadeden söylediklerime pek inanmadığını anladım. Sehpadaki ilaç kutularından birini daha elime aldım. Eğer dedim domates fidelerine iyi baksaydın büyük ihtimalle bu ağrı giderici romatizma ilacına da ihtiyacın olmazdı. Dostlarım, uzun süre oturan insanlarda bir süre sonra bel, kalça, sırt ağrıları ortaya çıkması kaçınılmazdır. Hele kilonuz fazla ise beldeki ve dizdeki ağrılar çok daha erken yaşlarda başlar. Evrimsel süreçte milyonlarca yıl koltukta oturmadık. Saatlerce televizyona, bilgisayar ekranına bakmadık. Ne yaptık? Meyve toplamak için ağaçlara çıktık. Hayvanların peşinden koştuk. Tarlada, bahçede eğildik, kalktık, doğrulduk, yorulduk. Kısaca devamlı hareket halindeydik ve zayıftık. Son 10 bin yılda daha çok oturduk, çok yedik ve şişmanladık. İnsan türü geçen 200 bin yılda hiçbir zaman günümüzdeki kadar şişman olmadı ve hiçbir zaman bu kadar ilaçlara bağımlı olmadık. Herkesin beli ağrıyor, herkesin başı ağrıyor ve arkadaşım gibi çoğu insan da antialerjik ilaç kullanıyor. Bahçede çalışanlarla apartman insanlarını kıyaslayan bilim insanları, toprak ile haşır neşir olanlarda topraktan aldıkları faydalı bakterilerden oluşan daha farklı bir bağırsak florası oluştuğunu ve bu bakterilerin bizi alerjiden koruduğunu buldular. Sık sık hasta olmaktan şikayet eden hastalarım bana "Hocam bağışıklığımı güçlendirmek için hangi vitamini, hangi destek ürününü alayım?" diye soruyorlar. Keşke o kadar kolay olsaydı ve bir hap yutarak bağışıklığımızı artırabilseydik. Dostlarım, bağışıklığı güçlendiren bir hap henüz bulunamadı. Buna karşılık çalışmalar evin içinde de olsa bitkilerle uğraşmanın derideki mikrop florasını değiştirdiğini ve bağışıklığı güçlendiren interlökin 10 seviyesini artırdığını gösteriyor. Alerjiyle sizden çok cildinizdeki, bağırsaklarınızdaki faydalı mikropların mücadele ettiğini sakın unutmayın. Bahçeniz yoksa balkonunuz vardır. Balkonunuz yoksa güneş alan bir pencereniz vardır. Toprağa, saksıya, kavun, karpuz, domates, biber fark etmez. Siz de bir tohum ekin. Büyümeleri için emek verirken çocuklarınız, torunlarınız da size eşlik etsin. Manavdan aldıkları meyvenin, sebzenin arkasında nasıl bir emek olduğunu, daha önemlisi bu dünyada sadece kendilerinin olmadığını, her tohumun, her canlının yaşamak, olgunlaşmak için nasıl gayret gösterdiğini kendi gözleriyle görsünler.